Kerem Oyunda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben hemen bir yeni map açayım. Survival. Yani ağaçlı bir yer olmazsa yani kapatacağım demiştim. Ağaçlıymış. Ağaçlı bir yermiş arkadaşlar. Tamam, iyi, bu şimdilik bana yeter. Hemen crafting table yapacağım. Balta yapacağım arkadaşlar. Bir şundan. Arkadaşlar bu artık videolarımı 2 dakika yapacağım. Ağaç keselim hemen. Ev yapmak için ağaç kesiyorum. Arkadaşlar 2 dakika zaten bana yetiyor. 2 dakika yapamazsam videolarım da çekilmiyor. Bazen 8 dakika yapacağım bunları. Benim gibi biliyorsun. Arkadaşlar bu map'i beğenmezseniz başka bir map de açabilirim yani. Evim olan bir setim olan bir tane de açabiliriz yani. Hiç sorun değil. Bu arada 2 dakika oluyor. Boş ver, biz 7 dakika yapalım bunu. 7 dakika yapalım. 7 dakika yapacağım arkadaşlar bunu. Güzel bir ev olmasını istiyorum o yüzden. Bayağı bir ağaç keselim. Arkadaşlar benim bir map'im vardı ama yanlışlıkla o map'i sildim. Zengindim. 7 tane 64 diamond'ım vardı. Yanlışlıkla sildim onu. Ağaçlarımızı kesiyoruz. Aç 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 aç. Ağaçlar ağaçlar aç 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 aç.
Arkadaşlar bir gün ikili çekmeyi düşünüyorum videoyu. Bir arkadaşımı çağıracağım bir gün bir videoya. Onunla çekmeyi düşünüyorum. Yani Sinan yeğenimi çağırmak istiyorum. Onunla beraber video çekeriz. O yükledi zaten bana oyunu. Ben aslında bilmiyordum arkadaşlar oyunu. Yani yüklemeyi de bana öğretti o. Geniş bir ev yapmak istiyorum. Evimizi yaptıktan sonra bölümü bitireceğim arkadaşlar. Hemen buraya bir ev yapalım. Elma. Ay güzelmiş. Elma buldum. Arkadaşlar belki köyde arayabiliriz yani. Köy aramaya niyetim var. Köy aramak istiyorum. Bu arada arkadaşlar köy arıyorum. Köylü sesi geldi herhalde ya. Arkadaşlar diye ses siz de duydunuz mu?
Arkadaşlar köy bulmayı çok istiyorum. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.